BMW 3 serisi E46 sürüş performansı ve direksiyon hassasiyetiyle ünlüdür. Ancak 2001 yılına kadar otomobil, duygu fırtınası yaşatmadığı için sıklıkla eleştirilerin hedefi oluyordu. Ayrıca, kilitten kilide 3,2 tur dönüş yapan, uzun direksiyon simidi aktif sürüşe olanak vermiyordu. Compact, en başından beri, daha kısa bir direksiyon aldı ve bu daha sonra Troika'ya gitti. Compact'ın mükemmel direksiyon hassasiyeti öncelikle alt salıncakların tasarımından kaynaklanmaktadır. Dışarıdan E36'da kullanılanlara benzerler. Ancak geometrik boyutlar tamamen farklıdır ve bu nedenle kollar birbirinin yerine kullanılamaz. Ayrıca alüminyum alaşımından yapılmaya başlandı. Geleneksel kaldıraçlardan farklı olarak yalnızca tek bir klasik sessiz blok vardır. Arka levye desteğinde yağ dolu sessiz blok kullanılmıştır. Çıkarılabilir ve araç gövdesine takılır. Tasarım, kolun kalan parçalarının değiştirilmesini sağlamamaktadır. Maalesef BMW E46 ön salıncakların ömrü oldukça kısadır, yaklaşık 40 ila 50 bin km. En iyi kompakt, beğenilen M54 sıralı 6 motoruyla 325'tidir. Ancak bu tür modifikasyonların sayısı çok azdır ve bunlar daha pahalıdır. 6. Oldukça fazla yağ tüketiyor, bu nedenle seviyesinin daha sık izlenmesi gerekiyor. Bu, bir tasarım özelliği olan nispeten kısa pistonların sorumlusudur. Motor bölmesinden yabancı sesler geliyorsa, DISAM manifoldu velfinin durumunu kontrol etmeniz gerekecektir. Değiştirmeyi geciktirmemelisiniz, aksi takdirde amortisör yerinden çıkıp motorun içine girebilir. Kompaktların büyük çoğunluğu 4 silindirli benzinli motorlarla donatılmıştır. En yaygın versiyon 316T'dir. Dikkat olmak. Bu isim altında üretim yılına bağlı olarak 4 farklı motor gizlenmiştir. Dikkate değer olan, yalnızca birinin gücünün farklı olması, diğerlerinin aynı performansa sahip olmasıdır. Ek olarak, iki ünitenin hacmi 1,6 litre, diğer ikisinin hacmi ise 1,8 litredir. 316T, ilk günlerinden son günlerine kadar N42B18 motora sahipti. 1,8 litrelik motor 115 beygir gücü güç üretti. 2002'den 2004'e kadar 105 beygir gücü güce sahip 1,6 litrelik N40B16 sunuldu. 2004 yılının son yılında kaputun altına 1,6 litre hacimli N45B16 ve 1,8 litre hacimli, her biri 115 beygir gücü, N46B18 geldi. Tüm 316T üniteler Euro 3 emisyon standartlarıyla uyumludur, zamanlama zinciri tahrikine, çift eksantrik miline, denge miline ve çok noktalı yakıt enjeksiyonuna sahiptir. Motorlar arasındaki temel fark silindir kapağındadır. N42 ve N46 motorları, esas olarak gaz kelebeği velfinin yerini alan Valvetronic valve kaldırma teknolojisini kullanır. Pratikte Valvetronic'li üniteler gaz pedalına basıldığında daha hızlı tepki verir. Ancak sistemin eksikleri de yok değil. Örneğin bir step motor arızalanabilir. Böyle bir durumda, yedek gaz kelebeği velfinin varlığına rağmen motor uygunsuz davranacaktır.
N45 ve N46 serisinin motorları başka bir sorunu daha gizliyor: zamanlama zincirinin düşük servis ömrü. 100.000 kilometreden fazla uzayabilir. İleri bir durumda ara vermek mümkündür. Genel olarak 316T motorlar nispeten güvenilirdir ancak 6 silindirli motorların gücünden yoksundur. Ancak 4 silindirli üniteler oldukça ekonomiktir. 318T modifikasyonları 2 litrelik 143 beygir gücünde bir motorla donatıldı. Güç ünitesi, N42'nin ve 2004'ten beri N46'nın genişletilmiş bir versiyonudur. 316T motor serisine kıyasla hacimdeki artış sayesinde düşük devirlerdeki esneklik iyileştirildi. 318 TD veya 320 TD'nin dizel versiyonu iyi bir seçim olabilir. Daha sonraki sorunlu motorların aksine, M47 serisinin nispeten güvenilir 4 silindirli ünitesi buraya monte edilmiştir. Compact, Bosch enjektörlerine sahip bir Common Rail enjeksiyon sistemi kullanıyor. Tüm Bavyera motorları zamanlama zinciri tahrikiyle donatılmıştır. Yağı değiştirmenin yanı sıra, Carter havalandırma sistemi de periyodik bakım gerektirir ve bu da sıklıkla tıkanır. Bu nedenle motor yağı almaya veya sıkmaya başlar. Su pompasının dayanıklı olmadığını belirtmekte fayda var. Aşırı ısınmanın hoş olmayan sonuçlarından kaçınmak için, soğutma fanının viskoz bağlantısının çalışmasını periyodik olarak izlemek gerekir. Araba seçerken ve satın alırken bir takım detaylara dikkat etmelisiniz. Öncelikle hava yastığı arıza gösterge ışığının yanıp yanmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Ön koltukta bir yolcu varken genellikle ilk önce yanar. Daha sonra sürekli yanmaya başlar. Bu kalıtsal fay E46'dan göç etmiştir. Suçlu, yolcu koltuğu minderine entegre edilmiş paspas sensörüdür. Sandalyede kimsenin olup olmadığını belirler. Özellikle kombine deri döşemeniz varsa, bunu değiştirmek pahalı bir iştir. Ancak bu sorun, konnektör mat devresine takılı bir emülatör kullanılarak çok daha ucuza çözülebilir. İşlemden sonra hava yastığı daima aktiftir. Bu, artık ön koltuğa çocuk koltuğu yerleştirilemeyeceği anlamına gelir. Bir diğer tipik arıza merkezi kilitleme ile ilgilidir. Aşağıdaki gibi kendini gösterir. Uzaktan kumandayı kullanarak kapıları kilitleyebilirsiniz ancak kilitlerini açamazsınız. Kapılar yalnızca içeriden açılabilir. Bunun sorumlusu ana modüldür. Yolcu tarafında ön panelin altında bulunur. İşlevselliğini geri yüklemek için iki röleyi değiştirmek yeterlidir. Ancak bazen sorun, kapı kilidinin servo motorunun arızalanmasından dolayı ortaya çıkar. Eski BMW'lerde klima kontrol sistemi kendi başına bir hayat kazanmaya başlıyor. Hava besleme hızındaki kendiliğinden bir değişiklik bir arızaya işaret edecektir. Suçlu, kirpidir, insanlar ona böyle diyor. Arızalı bir ünite, sıcaklık kontrolü maksimum ısıya ayarlandığında bile kabine soğuk hava vererek aküyü boşaltabilir veya yolcuları dondurabilir. ZF6 vitesli manuel şanzımana sahip 325T Compact'larda, dizel otomobillerdekine benzer şekilde, ısındıktan sonra kabinde titreşim meydana geliyor. Bunun nedeni kutu bileşenlerindeki aşınma ve yıpranmadır.